E, sıkıntı çekmiş olduğu bir rahatsızlık var, kabızlık. Buna bir çözümünüz var mı?
Kabızlık nedir, niçin olur, neden olur? Kişi abur cubur yiyorsa, cips, jelibon, kek, gofret, Coca-Cola vesaire.
Ameliyat sonralarında da oluyor genelde.
E, o farklı, o ayrı, ayrı bir şey. Ameliyat sonrası olan spazm, o geçici. Kalıcı olan, yani sürekli bir kabızlık farklı bir şey. Bir kişi sağlıksız besleniyorsa, abur cubur şeyler çok yiyor, içiyorsa, lifsiz yani salata, zepse az yiyorsa ve aşırı ilaç kullanıyorsa, biraz önce söylemiştim, her insanın bağırsağında iki kilo bakteri var. Bu bakterinin yüzde doksan dokuzu faydalı bakteri. Faydalı bakteriler vitamin üretir demiştim. Faydalı bakteriler azalırsa zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarlar ne yapar? Toksik madde üretir. Etan, metan, bütan gibi zehirli gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller, penisilin, histamin gibi toksik maddeler. Ne yapıyor bu toksik maddeler? Bağırsak mukozasını yakıyor, kavuruyor. Bağırsakların üzerinde böyle halının üstündeki iplik gibi iki milyar kanal var. Virüs denen kanalların yakarsa bir insanın bağırsağı futbol sahasının yarısı kadar. Ve çimen gibi düşünelim. Besinlerdeki vitamin, mineral, enzimi emen kanallar ne oluyor? Silikleşiyor toksik maddeler nedeniyle. Halı olur, halı flex. O zaman ne olur? Besinlerdeki bağırsak vitamin, mineral, enzimi absorbe edemiyor. Bir, kişide vitamin, mineral, enzim yetersizliği ortaya çıkıyor. Bağışıklık sistemi çöküyor. Alerjik hastalıklar ve cilt hastalıkları ortaya çıkıyor. İki, bağırsaklardaki sinir uçları yandığı, kavrulduğu için kabızlığı tetikliyor. Kabızlık nedeniyle bağırsakta kalan defacet uzun süre bağırsakta kalırsa kokuşmaya sebep olur. Bu da zamanla bağırsak rahatsızlıkları önce kolit, sonra ülseratif kolite dönüşür, sonra kalın bağırsak, kolon kanserine dönüşür.
Hocam.